Santrale hiçbir zaman karşı olmadım ama yani bu ovaya bu santralin yapılması kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani burası tarım arazisi her yerde. Yurdun dört bir yanına giden tarım ürünleri burada yetişiyor. Yani insanları zehirlemenin burada bir alemi yok. Daha makul yerler olduğunu düşünüyorum. Ne bileyim, daha kırsal kesimlere yapılabilir.
Karşıyız canım santral kurduğu zaman biz zaten hastayız. Kova hastasıyım ben. Her türlü hastalık var. 2 günlük ömrüm varsa o hep sıfıra düşecek. Yani mantıklı mı? Bence mantıklı değil. Ya birileri burada bir şeyler yapıyor. Yaptığının bilicindeyiz. Her şeyin bilicindeyiz ama gücümüz yetmiyor. Gücümüzün yettiği kadar da mücadelemizi veriyor. Komple santrala karşıyız. Kurulmasını istemiyoruz. Hayır, hiçbir yere. Biz kendi canımızı düşünüyoruz. Başkasının canını düşünmüyoruz. Aynı başkası da bizim gibidir. Çoluğumuz çocuğumuz. Yazık günahtır yani. Bunu büyüklerin bilmesi lazım. Bunu herkesin bilmesi lazım.
Santrala tamamen karşı değilim ama buraya kurulmasına tabii ki karşıyım. Buraya yani zebze alanı, hayvancılık tarım alanı. O yüzden karşıyız yani santral tabii ki olsun. O da bir iş şeyi sonuçta ama buraya olmasın tabii ki. Gitsin kıraç memleketler olsun. Bu yeşillikler niye gitsin? Biz biber yapıyoruz, fasulye yapıyoruz, marul yapıyoruz, ıspanak yapıyoruz. Biz her şeyimiz burada. Çocuklarımız buradan geçiniyor.
Şimdi ben santrala karşı değilim. Yalnız Çarşamba Ovası'na kurulmasına karşıyım. Tamam, memleketimize kuruluşlar olsun. Santrala ihtiyacımız var. Fabrikaya ihtiyacımız var. Yalnız Çarşamba'ya değil. Çarşamba'ya kurulacak olan sebze fabrikaları, salça fabrikaları. Santral yeri burada değil. Santral gitsin kırsal bölgeye kurulsun. Bak şimdi şu doğaya bak. Şu güzelliğe bak. Her taraf yemyeşil. Yarın ne olacak? Azot ne yaptı?
Çarşamba olay yani buraya kurulmasını istemiyoruz yani. Bize çok yakın, istemiyoruz. Burada her şeyimize zarar, yani ne gereği var? Bize de yazık yani, burada bahçemiz var, bağımız bahçemiz var.
Bizim şeyde vardı bir tane santralımız sel yerinde. Biz onu kapatana kadar öldük. Bizim burada tarlalarımızda hiçbir şey olmadı. Yaktı. Bunu şimdi diyorlar bu bir şey yapmıyor, etmiyor, gitmiyor ama olacak gene aynısı o. Verecek yani, çok verecek. Az değil. İstemiyoruz.
Biz santrala karşı değiliz. Ama bizim can biten toprağımızı ziyan etmesinler. Burası Çarşamba Ovası. En verimli toprak burada bizim burası. Burada affedersin can ekersen can biter. Öyle bir arazimiz var. Ama şimdi o santral buraya gelirse bizim hayatımız söner. Bak benim misafirlerim gelmiş. İstanbul'dan gelmiş, Ankara'dan gelmiş. Bana uğramış. Niye uğramış? Hava almak için uğramış. Ama şimdi orada o santral olursa buraya affedersin sinek bile gelmez. Bırak insan gelmesini. Onun için biz santrala karşı değil ama buraya karşıyız.
Gitsin kırsal bölge var abi. Gitsin orada kursun. Bizim ekmeğimizden niye oynuyor ki? Bizim suyumuzdan niye oynuyor ki?
Santrale ve Çarşamba Ovası'na komple karşıyız. İstemiyoruz yani. Çünkü burada eğer öyle bir şey olursa bu arazide hiçbir şey olmaz. Ne fındık, bilhassa en baştan kiraz olan yerde. Kiraz, ceviz, fındık hayat olmaz. Depeden kurudur. Barajı olan yerde öyle bir şey olur mu? Gider onun zehri dalganın attığı yere, yani 3000-5000 metrekare yere çöker. O suyu da biz arıtmadan içeriz. Zehir yani. Hele 60 yaşına, 50 yaşına üstünde de hemen zehirler öldürür. Kanser yapar, başka bir şey olmaz. Bütün bitkilerin üzerine zehir konar.